Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft on dört nokta sıfıra map nasıl indiriliyor göstereceğim. Arkadaşlar ilkten Maps for Minecraft P lazım. Google Play'den bedava indirebilirsiniz. Hemen girelim. Arkadaşlar internetle Adventure var. Dur. Sonra kartlar, Minecraft, Minge. Ay dur bir saniye. Yanlışa tıkladım. Arkadaşlar bu mod çalışmıyor. Şu mod çalışmıyor, ben çıksın. Arkadaşlar bu mod çalışmıyor. Hatta göster. Arkadaşlar install'da basıyoruz. Ee, burada play plant'e adı neyse artık o çıkıyor. Basıyorsunuz ona. Giriyor Minecraft'ınıza. Bende çıkmıyor nedense. Çiz çizim random multiplay download. Arkadaşlar çalışmıyor. Bakın hatta yeniden yapayım. Hepsini sildim. Yeniden bastım. Bastım ve heh, girdi. Minecraft'ta. Bakın arkadaşlar gelmiyor. Gelmiyor. Bu mod kötü. İndirmeyin. Açılmıyor yani. Ee, o bu ne? Arkadaşlar o ne böyle? Ha, cami, cami yapmışlar arkadaşlar. Oo, kuleye bak. Arkadaşlar çok güzel şeyler yapıyorlar hep. Oo, köy. Yuh, köye bak. Chest dolu. Arkadaşlar böyle tıklıyorsunuz üstüne. Ee, burada hemen yanlışa tıkladık. Install'a basıyoruz. Ee, burada açalım. Heh. Arkadaşlar ilkten paylaş, beğen, indir var. İndir'e tıklıyoruz. En alttaki indir demek. Hı, bakın geldi. M'ye Survivor. Giriyoruz. Bakın arkadaşlar köylü. Heh, köylü e, ne yaptığını gördünüz. Aa. Dur. Wow. Dur hemen hepsine bakalım. Arkadaşlar şunu kapatacağım.
Arkadaşlar Kadir abi abire mesajlar atıyor. Hı hı. Evet. Hı hı. Tamam. Bu ne? Üf, arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar zombi geldi direkt. Al sana, al sana, al sana, al sana. Al, al, al. Arkadaşlar böyle yapmak zorundayım. Arkadaşlar birden geldi, korktum. Bu ne? Ne var? O kömür. Arkadaşlar koyayım. Hemen şunları pişirelim de. Kömür. Kömür. Kömür yok. Arkadaşlar bu nasıl bir map? Anlamadım. Bu ne ya? Ana spandır. Hemen yatalım, sabah olsun arkadaşlar. Kadir Hayır diyeceğim şimdi. Olmayacak. Video çekiyor. Evet, hemen aşağı inelim. Tut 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 tut. Artık ölünce bir bunları alalım. Ay kömürleri aldım yanlışlıkla. Isıtsın. Kalsın. Hemen ben chestlerdekileri alayım. Şunların hepsini alalım. Şu yumurtaları kıralım. Çat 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 çat. Şuraya şuraya. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Bir iki tane çıktı. Arkadaşlar hepsini arayalım. Hemen çıkayım. Şuradan. Arkadaşlar demir blokları almayacağım. Demir set yapmayacağım. Bu mu? Aldım. Kafaya. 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 Ne? Ya arkadaşlar elmas setimiz varmış zaten ya. Arkadaşlar bu kadar yemek fazla. Şunları atacağım.
Bu kadar kalsın. üç. Tüyleri de atalım. Arkadaşlar kazmamızı elimize alalım. Ha, sen ne yapıyorsun orada? Oo, chest. Eğer. Arkadaşlar hiç çıkmayan şey çıktı. Gideceğiz. Hiçbir şey. Yok yok. Yok. Allah bu ne lan? Çiftleşiyor musunuz lan? Çiftleşmeyin. Lan oraya nasıl çıkacağım? Oha. Lan. Arkadaşlar nereden düştü öyle? Bu evde yüzde yüz olur. Ne? Eve ne yaptınız lan? Lan lan? Eve ne yaptınız? Arkadaşlar ev harap olmuş. Ana burada köylü spawner var ya. İn lan aşağı siz. Lan. Sen ne? Öldü. Olmuş. Git lan aşağı. Git. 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 Şuraya git lan. Kırarım ha spawner'ınızı. Yüzde yüz burada da vardır. Ana yokmuş. Yalancı drama soktu. Aa düştüm. Burada da hiçbir şey yoktur. Evet dedim. Şunları yapalım mı? İki tane yap. Lan kapıyı ne kapatıyorsun? Aa şuralarda bir şey olabilir. Yok. Arkadaşlar ama şöyle güzel. Gidelim hemen. Yerleri keşfedelim. Yok burası ne öyle? Çık lan şuraya. Çık çık. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun ki? Çıkamayacak ki. Gel lan. Neden gelmiyorsun? Arkadaşlar blok diyor, bunları koyuyorum. Dan. Dan.
Köyün sonu arkadaşlar. Oh, la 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 la. Şurada elim. Hayır. Kötü düştüm. Burada elmas bir ev var. Elmas bloktan yapılmış. Hemen bakayım. Hiçbir şey yok. İki kapılı arkadaşlar. Bir, iki, bir giriş, çıkış, çıkış, giriş. Burada da hiçbir şey yok. Böyle kırıp geçeceğiz. Şuraları şunları döşeyim. Geldim diye belirtin. Ee, şuraya gir. Hı. Yukarı doğru çıkış. İnşallah yukarıda ses vardır. Aa, tepedeyiz. Kuru. Aa, düştüm. Can. Ee, aa maden. Ee, biz buraya boş boşuna mı geldik? Allah Allah. Kazalım biz de arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar ben hadi hadi çıkabilirim. Arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum. Fullmüş. Hemen oradan bir tane torç alıp gideyim. Arkadaşlar demir. Arkadaşlar hiçbir şey ha. Ya boş boşuna indirdik arkadaşlar ya. Allah Allah. E arkadaşlar çok güzel yapmışlar. Bu ne lan? Arkadaşlar bunu anlamadım. Ha, çıkamıyorum. Ha, çıktım. Yapı. Köylü alma, ben alacağım onları. Kafanı patlatırım köylü. Al sana al sana al sana al sana al sana. Hı, lan.
Onları ben aldım. Ben aldım arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? Arkadaşlar on beş dakikadan fazla yapmayacağım. Çünkü on beş dakikadan fazlasını kabul etmiyor YouTube. Bunları kırıp geçeyim oraya. Arkadaşlar kıralım hemen. Ya. O güzel. Büyük bir şey. Büyük bir şey. Ama olur mu bu şimdi? Hı. Tahta kazma falan. Ya arkadaşlar buraya gördüğümüz yer. Tamam, şunları alayım. Artık orada almayacağım. Al durun arkadaşlar alayım. Kır. Nam nam. Arkadaşlar neden alıyorum derseniz kağıt yapacağım. Kağıttan sonra bir şey yapacağım. Şurada şeker kamışı koy. Ha? Crafting table neredeydi? Burada. Ha? Nerede crafting table'ı? Heh, gördüm. Arkadaşlar birazdan videoyu durduracağım. Uf arkadaşlar çok güzel görünüyor. Yak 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 yak. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bunları da bırakayım, öyle bitireyim videoyu. Ve arkadaşlar hemen geliyor. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.